İyot, iyot, iyot. Nedir bu iyot? Eczaneme gelip sürekli iyot istiyorsunuz ve ben gelen herkese diyorum ki bu iyotu nasıl kullanıyorsunuz? Lütfen fazla kullanmayın. Şimdi iyotu vücudumuz üretemiyor. İyotu muhakkak dışarıdan almamız gerekiyor. Ama zaten iyot dışarıdan besinlerden alınabilen bir ürün. Özellikle iyotlu tuzlar kullanıyoruz. Zaten ihtiyacımız olan iyotun biz büyük bir miktarını beslenmeyle alabiliyoruz. O yüzden dışarıdan iyot kullanmanıza gerek yok. Eğer dışarıdan iyotu fazla bir şekilde alırsanız bu sefer tiroid hormon metabolizmanızı etkilersiniz. Evet, iyot kıymetli. İyot alınmalı. Özellikle tiroid hormonunun salınmasında iyot çok kıymetli. Ne diyoruz? Hipotiroidi hastasıysanız muhakkak iyot kullanın, muhakkak selenyum kullanın diyoruz. Bu sadece hipotiroidi hastalarına özel bir durum. Eğer sizin beslenmenizde bir problem yoksa, bütün besinleri tüketebiliyorsanız, iyotça zengin besinleri zaten en azından bir kısmını her gün hayatınıza dahil edebiliyorsanız zaten ekstra iyot kullanmanıza gerek yok. İyot damlalarını doktorunuz önermediği sürece ya da kronik bir hastalığınız olmadığı sürece lütfen dışarıdan kullanmayın. Eğer iyotsuz tuz kullanıyorsanız belli bir sebepten dolayı evet bu süre zarfında muhakkak iyot kullanabilirsiniz. İyotun öksürükte ülkemizde çok fazla kullanımı var. Sırta kafes yapma şeklinde. İyot ciltten emildiği zaman kan damarlarını genişlettiği için öksürüğe iyi gelebiliyor. Ama bununla alakalı kesin iyi geliyor diye herhangi bir bilimsel çalışma ya da veri bulunmamakta. Kullanımını öneriyoruz. Evet, ekstra bir takviye olarak bu şekilde kullanılabilir. Ama iyodu eğer cildinize hızlı bir şekilde damlatırsanız, birden fazla bekletirseniz iyot yakar. Bu sefer cildinize de zarar verirsiniz. Ben özellikle kullanımında başka bir yere alma, damlatma ve pamukla sürme şeklini, kafes yapma şeklini öneriyorum. İyotu tırnak mantarında da kullanabiliyoruz. Tırnak mantarında kullandığınız zaman ise derinize değdirmeden sadece tırnağınızın, mantar olan tırnağınızın üzerinize damlatmanızı öneriyoruz. Çünkü iyot yakıcı ve cildinize, cilt bariyerinize zarar verebilir. Evet, iyot çok faydalı. Bunu kabul ediyorum. Ama öyle her yerde gördüğünüz, komşunuza iyi gelen, size iyi gelen ya da özellikle sosyal medyada görmüş olduğunuz, ben her gün çocuğuma muhakkak bir bardak suyuna bir damla iyot damlatıyorum. Çok yanlış. Biz bir şeyleri iyi yapalım derken başka şeyleri kaybetmeyelim ve sağlığımızdan olmayalım. İyot sadece eczacınıza ya da doktorunuza danışarak kullanabileceğiniz bir takviyedir. Nasıl kullanacağınızla alakalı da muhakkak doktorunuza ya da eczacınıza danışın. Sağlıklı günler dilerim.